Bugün naif bir filmi, 1987 yapımı Yavuz Turgul'un yazıp yönettiği Muhsin Bey filmini konuşuyoruz. Oyuncular Şener Şen ve Uğur Yücel. Oyuncular bu filmde oyunculukların zirvesine çıkmışlar. Türk sinemasının en güzel filmlerinden birisi. 2014 yılında film yeniden yapılandı. Görüntü ve sesi yenilendi. Ancak 20 dakika kadar bir kesinti olduğu için orijinal olanı izlemenizi tavsiye ediyorum. Muhsin Bey bir ülkenin vicdanı üzerine bir film. Bazı filmler vardır bir hikaye anlatmaz. Sanki bir ülkeyi anlatır. Muhsin Bey işte o filmlerden birisi. Bir adamı değil, bir ahlakı, bir yenilgi değil, bir direnci, bir kaybı değil, bir hafızayı taşıyor. Yavuz Turgul'un yazıp yönettiği bu film, arabesksin sokaklardan evlerin içine sızdığı, hızın erdemi yendiği, köşeye dönmenin karakterden daha kıymetli sayıldığı bir dönemin Beyoğlu'sunda geçer. Ama asıl mesele burada Beyoğlu değildir. Asıl mesele nasıl bir insan kalabildiğimizdir. Muhsin Bey kimdir? Muhsin Bey bana göre eski zamanlardan kalma bir adam. Bir İstanbul beyefendisi. Kravatını sadece boynuna değil hayatına da düzgün bir şekilde takmıştır. Söz verir ve tutar. Eline para geçmese de onurunu rehin vermez. İlkeli olmanın artık bir kusur. Dürüstlüğün saf dillik, vefa duygusunun ise çağa uymamak sayıldığı bir dünyada Muhsin Bey inadına eski kalır. Çiçekleriyle konuşur. Çünkü insanlarla konuşmak giderek zorlaşmıştır. Eskiden güneşi severdi çiçeklerden. Şimdi her şey aynıyken bir tek ruh eksiktir. Bu cümle filmin kalbi. Çünkü bu sadece çiçeklerin değil insanların da hikayesi. Ali Nazik, yeni dünyanın çocuğu Ali Nazik. Adı ya ironi, kaderi gerçek, kazanmak ister. Ne pahasına olursa olsun. Yeteneği tartışmalı ama hırsı sınırsız. Biraz şarkı söyler, biraz da yalan söyler. Biraz da kendinden vazgeçer. Ali Nazik kötü biri değil ama satılabilirdir ve film bize şunu söyler. Bir insanı kötü yapan şey çoğu zaman açgözlülüğü değil, ilk vazgeçtiği değerdir. Ali Nazik, hayalleri için Muhsin Bey'i, kendisi için vicdanını, kazanmak için her şeyi satabilir. Çünkü yeni düzen bunu normalleştiriyor. Arabesk bir çöküşün müziği. Filmde arabesk yalnızca bir müzik türü değil, bir ruh hali. Acının estetize edildiği, teslimiyetin yüceltildiği, itirazın susturulduğu bir ses. Muhsin Bey arabeksi sevmez. Çünkü o müzik ona göre kaderi kabullenmenin sesi. Ama görüyoruz ki filmde arabesk kazanıyor.
Çünkü piyasa onu istiyor. Çünkü kalabalıklar onu dinliyor. Çünkü acı satılabilir hale gelmiştir. Ve işte burada film sertleşir. Sanat ile piyasa, onur ile şöhret, erdem ile kazanç karşı karşıya geliyor. Kazananı bellidir. Ama film şunu da sorar. Kazanan gerçekten kazanmış mıdır? İstanbul'un kaybolan yüzü Muhsin Bey, azınlıkların bir bir çekildiği, beyefendiliğin alaya alındığı, hafızanın hızla silindiği bir İstanbul'un ağıtıdır. Beyoğlu artık bir merkez değil, bir vitrin olmuştur. Eskiden insanlar vardı, şimdi roller var. Eskiden hikayeler vardı, şimdi sloganlar. Ve Muhsin Bey bu dönüşümün ortasında bir fazlalık gibi dolaşır. Ama aslında fazlalık olan o değildir. Fazlalık olan ruhsuzluktur. Bir ülkenin prototipi olarak Muhsin Bey bir ülkedir. Bir tarafı erdem ama kaybeder. Bir tarafı uyanıktır ama çürür. Bir tarafı geçmişi hatırlar. Bir tarafı geçmişi satılığa çıkarır. Film bize şunu gösterir. Çoğu zaman kazananlar haklılar değildir. Uyum sağlayanlardır. Ve Muhsin Bey uyum sağlamaz. O yüzden yenilir. Ama yenilmek her zaman kaybetmek değildir. Çiçekler öldü. Filmin en acı cümlesi belki de şudur. Çiçekler ölmüş, hepsi. Çünkü bu cümlede sadece çiçekler yoktur, insanlar vardır, ilişkiler vardır, değerler vardır. Her şey aynı kalmıştır. Güneş aynı, ışık aynı, yer aynı ama insan değişmiştir. Suni gübreyle coşan, sonra hızla kuruyan bir hayat. Bu cümle bugün dünyasına yazılmış bir mektup. Bu film neden hala değerli? Aradan 38 yıl geçti. Ama Muhsin Bey hiç eskimedi. Çünkü vasat hala popüler, çünkü hızlı kazanç hala kutsal, çünkü erdem hala işe yaramaz sayılır. Ve Muhsin Bey hala aramızda dolaşıyor. Bir köşede susarak, bir çiçeğe bakarak, bir ilkeye tutunarak ve belki de bize şunu fısıldıyor. Kaybetmekten korkma, kendinden vazgeçmekten kork. Muhsin Bey bir filmin ötesinde bir vicdan sınavı. İzleyiciye şunu sorar. Sen kimin tarafındasın? Kazananların mı, direnenlerin mi? Ve cevap zor olsa da film sessizce şunu söyler. Bazı insanlar kaybeder ama yenilmez. Muhsin Bey kazanmadı ama kirlenmedi de. Gürültünün alkışlandığı, vasatın taçlandırıldığı, hızın erdem sayıldığı bir dünyada yavaş kalmayı göze aldı. Bir çiçeğin açmasını bekleyecek kadar sabırlıydı. Bir insan onurunu satmayacak kadar inatçı. Belki kaybetti ama kendini kaybetmedi. Bugün hala bu filmi konuşuyorsak sebebi kazananlar değil, direnenlerdir. Çünkü bazı insanlar yenilir ama çağ yenilirken onlar ayakta kalır. Ve belki de bu yüzden Muhsin Bey hala aramızda, bir köşede sessizce bizi izliyor.